Oluyormuş.
Ya. Hadi bakalım.
Sinan abim de bağlasak parayı alsak da o gelmese de olur.
Tamam.
Hadi hadi kaç saattir patlıcan soymaktan parmağıma bak. Yürü.
Ha, böyle mi oluyor?
Ay benim mi alacaksın sen?
İkiniz el ele tutuşuruz ha.
Ya ulan gol.
Ver şu kovayı ver, parayı ver. Bütçeyi ben tutarım. <laughs>
O tavuğu ne yapıyoruz?
Ya bak ya.
Ayıptır sorması Fatma Hanım.
İkimiz beraber yiyoruz.
Ne koca boğazlara bak.
Yeliz'le beraber yiyecekler seni geldi.
Yani keyif
Yazıklarım olsun.
Valla o,
Kaç para tavuk parası
yapacağız.
o, o kadar emek çekiyoruz.
aldık?
İnsan gidiyoruz.
yetmiş lira mı? yetmiş lira mı aldık?
Daha iki kişi yüz elli lira aldık.
Acıdık elli lira verdim be.
Hadi hadi herkes
elli
Yok.
geldi aşağıya.
kişi. Hadi bakalım. Hadi herkes kendi aşağıya.
Hadi ki. Allah Allah, sabah sabah beni
Tut sen ellerinden.
Mahkumlar işte.
zarar zarar ettirdin.
İnandırıcı olsun.
Zarar ettirdin. Ölçü ettin mi? He Fatma?
Kime?
Kendi tarafımızdan.
Gittik de halasını bağladık.
Evet. Alan bağladık işte.
Daha gideceğiz.
Halan kim? Ben hadi rezil ettin sen öyle beni biliyorum.
Zaten yesin.
<laughs> Hadi hadi tamam git.
Tamam kapat.